Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün E T S iki Truckers M P'deyiz. Kirkenes madene doğru ilerleyeceğiz. Ee, şöyle başlayalım. Hemen biraz kalabalık var şu an. Saat, gerçek saatimiz üç buçuk. Yani okuldan çıkanlar direkt E T S'ye giriyorlar. Şöyle biz de yavaştan çıkalım yola. F P S'imiz Allah'a emanet her zamanki gibi. Şu, burası çok kalabalık olduğu için F P S'imiz düşük. Şöyle bekleyelim geçenleri. Bundan sonra çıkabiliriz. Şöyle biraz iki kamerasından oynamak istiyorum. Çünkü F P S zaten şu an dokuz F P S alıyorum. Biz de biraz yolu kapatmış olduk ama gelen var mı diye bakıyorum. Bize çarpmazsa iyidir. Durdu. Önümüzdeki de geçti. Devam edebiliriz. Dediğim gibi F P S şu an çok düşük. Şu önümüzdeki arkadaşı da şöyle geçeceğim. Şu an F P S çok düşük. Bu kalabalık yere atlatırsak eğer biraz daha F P S rahatlayacaktır. Çünkü burada toplanmışlar. Kalabalık. Şöyle biz gidelim. F P S şu anlık rahatladı. Yani çok kalabalık olduğu yerde bayağı düşüyor. Şimdilik bir sıkıntımız yok. elli dört kişi var şu an yani sunucuda. Benim olduğum yerlerde. Yükümüz yok bugün. Boş ineceğiz madeni. Böyle sinyalimizi verelim. Bu arada ilk defa madenden aşağı doğru iniyorum. Yani genelde hep her zaman çıktığım zaman madenden yukarı doğru çıkıyordum. Bugün böyle oldu. İlk defa madene doğru ineceğiz. İnşallah güzel bir video olur. İnşallah sesim güzeldir. Oyunun sesi güzeldir. Videoda, kayıtta bir sıkıntı yoktur umarım. Böyle bir video çekmek istedim. Şu an tek başıma çek, tek başıma çekiyorum videoyu. İlerleyen videolarda yine ekip halinde birkaç kişiyle beraber videolar gelebilir. Burası kilit olmuş. Şimdi arkamız boşsa geri gelelim. Yoksa sıkıntıya gireceğiz. Şöyle geçelim.
Arkamız boş ama bize yol vermiş, geçebiliriz. Buralarda F P S biraz düşük. Şöyle devam edelim. Şu an bayağı kalabalık olduğunu zannediyorum. Daha da sonra girdiğimiz zaman akşamlara doğru iyice kalabalık oluyor. Şu an tam tadında bir trafik olduğunu düşünüyorum. Şöyle devam edelim. İçerideki kamerayı da oturma kamerasını da ayarlamamıştım ama trafiğin olduğu durduğumuz bir yerde onu da bir de ayarlayabiliriz. Şu an otuz F P S oluyoruz. Bir de kayıt yaptığım için oradan da biraz F P S düşüş oluyor. Böyle yavaşlayalım geçsin. Şimdi şöyle duracağım. F dört yapıp koltuğumuzu bir ayarlayalım. Şöyle iyi gibi. Az da aşağı alabiliriz aslında. Böyle gayet iyi devam edebiliriz. Arkadaşlar bu tarz Kirkenes videosu gelmesini istiyorsanız yorumda belirtir, belirtirseniz sevinirim. Bir de bir yorum atarsanız. Oynayanlar varsa dorseyi taktık. Tırımız zaten yedi yüz elli beygir yaptım. Direkt fullledim. altı vites yapmıştım. Dorsemiz de zaten içi boş. Yükümüz yok. Yavaş yavaş gidelim. Buralarda zaten trafik olmaz. Kaç kişi varmış? on altı kişi var. Bu yolları da aslında beton yapsalar daha güzel olabilir. Toprak yolda çok sarsılıyor araba. Karşıdan gelen var ama geçelim. Burada devam ediyorlar. Biz de devam edebiliriz. Aracı bir de ben basık yapmıştım. O yüzden de acaba kasıyor olabilir mi? Şey, titreme olabiliyor mu diye bakayım. Aracı yükselttim şu an.
Dedim acaba ondan dolayı mı çok sekiyor, çok sarsılıyor ama gördüğünüz gibi şöyle şu an yüksekte. Şöyle önü arkayı aynı anda basıyorum. Pek fark eden bir şey yok sanırım. Çekmemi istediğiniz tır videosu varsa, mesela şu tırı kullan dediğiniz bir tır varsa yazabilirsiniz. Bugün Volvo denk geldi. Volvo kullanıyoruz. Şöyle güzel de simsiyah yaptım tırı. Sade, fazla abartmadan komple simsiyah. Şöyle devam edelim yolumuza. Bir de arkadaşlar size şunu soracağım. Acaba e, sizce madene inmek mi daha keyifli, çıkmak mı? Ben şu an ilk defa madene iniyorum. O yüzden bakalım nasıl olacak madene inmek. Bu arkadaşımız burada durdu sanırım. Biz yolumuza devam edelim. Aslında sollama da yapabiliriz ama karşıdan gelen yok ama yol dar. F P S'imiz buralarda güzel diyecektik. Aynı fren yaptı arkadaş. Benim fren şiddeti de yüksekte değil, ortada. Öyle çok da iyi fren yapmıyor. Hmm, geçebilsek aslında iyi olacak çünkü bu ağır yük. Yavaş yavaş gidiyor. Önü, önü de zaten boş. O yüzden şu düzlükte geçebiliriz. Karşıdan gelen yok ama bu arkadaş bize yol verecek mi? Sollamamız biraz zor olacak gibi.
Madene tekne götürüyoruz. Madene teknenin ne işi var acaba? Arkadaş sollama yapıyor ama o yükle o sollamayı nasıl yapacak? Çok merak ediyorum. Biz de geçelim onu orada takılmışken. İki aynı arkadaş sanırım aynı yükü taşıyorlar. Şöyle sollamak istiyorum. Sanırım arkadaki kornaya basıyor, evet. Biz bu arkadaşı da geçelim. Geçebilirsek tabii. Burası viraj. Alttan mesajdan yazıyorlar ama sanırım yol istiyor benden. Benim yüküm ağır yazdı sanırım. Pek İngilizcem iyi değil ama şöyle soru yazalım. Soru. Karşıdan hiç gelen yok. Yine sollayacağız. Geldi. Sanırım o ar- arkadaki arkadaki arkadaşa ya da bana mı geldi? Bana da gel demiş olabilir. Thanks yazalım. Yanlış hatırlamaz. Anlamıştır. Tamam yazdı o da. Şöyle hızlı bir maden yol, yolculuğumuz olacak. Yükümüz yok. Hızlı hızlı sollaya sollaya gidebiliriz. Yol verseler, sağdan gitseler daha iyi olacak tabii. Karşıdan gelenler var.
Şöyle yolumuzu verelim. Hepsi aynı yükü taşıyorlar. Buralarda yine F P S'imiz düşük. Az da takla atıyordu. Şöyle geçelim. Şöyle arkadaşı sollayabiliriz. Evet, Çinli bir arkadaşımız da o da. Oyunda zaten bir Türkler bir de Çinliler var zaten. Şöyle yol boşken yapıştırabiliriz. Genelde herkes ağır yük alıyor. Ama ağır yük ben bir kere aldım, çok sıkıntı oluyor. Alçak olduğu için o köprünün orada yolun ağzında altı değdiği zaman orada takılıyor. Sıkıntı oluyor yani. Şöyle retarderi çekip yavaş yavaş inebiliriz. Karşıdan gelen yok. F P S hala düşük. Nedense hiç anlamadım ama. Buralarda da F P S'imiz düştü çünkü ilerisi çok kalabalık. O sarsar dedi ama nasıl oldu anlamadım. İlerisi çok aşırı kalabalık. Şimdiden F P S'imiz düştü. Aşağıda çok büyük bir trafik var. Daha buraya kadar geldiyse bu kuyruk kolay kolay ilerlemez.
Alo. Efendim. Ee, o İzmit'te olması lazım. Çünkü satışı orada almıştık. Ben oraya bırakmıştım. Tamam. Şöyle sıfır kamerasıyla bir bakalım ileriye arkadaşlar. Nereye kadar gidiyor? Burada bu arkadaşımız bekliyor. Burada da böyle bir trafik oluşmuş. Aslında sorun şurası işte. Trafik burada açılacak inşallah. Aşağıdan da gelen çok var. Burada da bekleyenler çok var.
A few moments later.
Arkadaşlar bir tane akıllı sollama yaptı. Gördüğünüz gibi burada beklerken bu arkadan geldi, sollama yaptı. İnşallah trafiği birbirine katmaz. Biz bekliyoruz ama ben şu arkadaşın önüne geçsem nasıl olur diye düşünüyorum. Çünkü orada bekliyor hazır. Çünkü beklememize gerek yok burada. Devam edebiliriz. Bakıyorum arkadaki gelecek mi diye. Arkadan takip eden yok. Burası zaten açık. Gelsek de burada bekleriz yani köprüde. Ya şuradan dönemiyorlar, anlamış değilim valla. Sanki büyük uzun dorse ta- taşıyorlardı. Bunu dedikten sonra benim de takılmam yok mu burada? Vallahi F P S Allah'a emanet. Şöyle bakıyoruz. Şuradaki arkadaş yine takılmış orada. Trafiği de kilitliyor.
Arkadaki arkadaş yine beni takip etmiş. Şöyle bir bakalım. dört yüz elli üç yolu kilitlemiş. Oradan çıkması da çok zor. Anca belki geri gelecek de hız alarak geçse belki. O da zor yani. dört yüz elli üç F yedi yazıyorlar. Şu arkadaş geçemiyoruz mu oradan diye bakıyorum ama onun da önü kapalı. Dorsesini iptal etti. Biz de şöyle ilerleyelim. Yol vermeye bence hiç gerek yok. Zaten yeterince bekledik biz. Böyle devam edelim hemen. Dorseyi takmasın. Şurada bir duralım ya da karşıdan yol vermeleri lazım bize. Aşağıdan yol veren varsa gelebiliriz. Yol veren yok. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Şu an F P S yerlerde arkadaşlar. Şöyle en azından dış kamerada oynayabilirsek. Aşağısı da yine kilit. Tırımız da bu şekilde güzel olduğunu düşünüyorum. Beklemeye devam. F P S'imiz şu an on beş, on yedi. Ben biraz burada yol vereceğim çünkü aşağısı tıkandı. Buradan biraz geldikçe gelsinler. Gelebildikleri kadar. Aşağısı bir rahatlasın. Aşağıdan da gerçi gelen var hala ama bekleyelim. Şuraya sıfır kamerasına geçip şuraya bakmak istiyorum. Her taraf kilit arkadaşlar şu an. Gece girdiğin zaman Kirkenes'e daha da kalabalık oluyor zaten, bilen bilir. Yani bu saatte bile, saat şu an dört. Şöyle hızlı hızlı ilerleyelim.
F P S'imiz çok düştü şu an. Vallahi arkadaşlar başta iyi bir yolculuk oluyor dedik. Sonu çok sıkıntılı bir, çok trafikli bir yolculuk oldu. Şöyle geçelim. Zaten geldik. Şurada içeri girelim. Solda bir yerde bitirelim videoyu arkadaşlar. Şöyle yanaşmak istiyorum. Şöyle durabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.